Evet, selamlar YouTube'dan izleyen arkadaşlar. YouTube için bir açıklama yapmak istedim. Ee, YouTube'dan izleyen arkadaşlar için. Bir önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi şahsen ben oyun oynarken genelde yayında oynuyorum tabii ki oyunları. Ee, haricinde çok fazla vaktim olmadığı için de yayın içerisinde kayıt alıyorum. Ee, fakat oynadığım oyunlar zaten gördüğünüz gibi genelde bu tarz oyunlar. Ee, daha çeşitlendirmeye ve daha fazlasını şey yapmaya çalışıyorum. Zamanla halledeceğiz hepsini inşallah. Ee, şöyle bir problem var. Ben edit yapmayı bilmiyorum. Yani videoları düzenleyecek, editleyecek pek fazla vaktim de yok zaten. Olan vaktimi genelde yayın açmak için kullanıyorum veya yayındayken işte dediğim gibi bir yandan kayıt alıyorum. O yüzden YouTube'a attığım videolar birazcık düzensiz, editsiz veya kötü e, bir izlenim verebilir. Onları inşallah zaman içerisinde bir edit e, yapmaya başlarsam veya öğrenebilirsem halletmeye çalışacağım. İnternetten araştırmaya devam ediyorum. Boş vakitlerimde ufak tefek bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Ee, ama sizin bana verebileceğiniz en büyük destek e, videolarımızı videolarımı izlemek yerine, yani izlemenizin dışında beğenip abone olup yorum yapmak. Özellikle yorumlar çok benim için kıymetli. E, motive ediyor. En azından yaptığım işi daha çok sevmeme neden oluyor. Yani böyle bir videoya çekmek istedim. Dediğim gibi oyunlarım burada zaten birçok oyunu oynayacağım. Ee, ve birkaç tanesini oynuyoruz zaten. Stardew Valley'e başladık. Bir yandan arada Lethal Company oynuyoruz. Seven Days var. Ee, Serious Sam'ı ekiple beraber ekip toplayabilirsem Serious Sam'ı oynamak istiyorum. Factory var. Gene aynı şekilde ekiple oynayabileceğimiz bir oyun. Ranch Simulator var. House Flipper'ı genelde kimse yokken tek başıma oynuyorum. Dün e, videosunu atmıştım kanala. Ee, buna benzer şeyler var. Yani bakalım inşallah nasip olursa ilerleyen zamanlarda daha iyi işler çıkarabileceğimi düşünüyorum. Siz de eğer bana destek olmak isterseniz dediğim gibi kanalıma abone olup yorumlar yapıp videoları beğenebilirsiniz. Bana en büyük desteğiniz bu şekilde olacaktır. Hepinize izleyen ve destek çıkan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı I love you. Kendinize